Senin önün
Hayırlı uğurlu olsun.
Buraya bakın hocam.
Hastanemize, hastalarımıza hepimize hayırlı olsun inşallah.
Tamam, bir iki adım atmamız
Fotoğraf çekip orada konuşalım.
Evet, mecbur.
Gelin çocuklar.
Basket attı. Tanınmamak için mi yoksa niye?
Bir takım atsana. Şöyle yapsana. Çekil. Yap ya. Hadi yap.
Çocuk gelişimi açısından 3-13 yaş grup çocuklarda çocukların hem hastalıklarının tanısında hem de tedavisinde kullanmak üzere bir çocuk odası, çocuk oyun odası açılışını yapıyoruz. Katkılarından dolayı doktor arkadaşlarımız çok uğraştılar. Teşekkür ediyorum.
Bu alanda hastanemize böyle bir yenilik katarsak bir fark yaratabileceğimizi düşündük. O nedenle bu yola çıktık. Neden oyun terapisi? Yetişkinler kendilerini kelimelerle ifade edebilirler. Ancak çocukların kendilerini, iç dünyalarını ifade etmeleri biraz daha farklı yetişkinlere göre. Oyun hem çocukların içsel dünyasını daha iyi ifade etmelerini sağlayan bir yol. Hem de doğumdan itibaren olan bir kavram aslında. Çocuklar ilk başta elleriyle ayaklarıyla başlıyorlar oynamaya. Sonra çıngırağı derken pek çok sembol kullanarak kendi iç dünyalarını daha kolay ifade ediyorlar. Terapi süreci de böyle bir süreç. Evet, tanısal anlamda da oyun odasını kullanmayı planlıyoruz. Ama oyun terapisi de başka bir teknik. Yani o da çeşitli kaygı bozuklukları, depresyon, yas, boşanma ve benzeri pek çok durumda kullanılabilecek bir teknik. O anlamda çocuk gelişimi uzmanı arkadaşlarımız, psikolog arkadaşlarımızla birlikte bu süreci yürütmeyi planlıyoruz.
Oyun odası kurduğumuz için hani çok mutluyuz. Bizim için güzel bir yenilik oldu. Hem Karabük halkı için hem hastanemiz için. Hani gerek tanı, tedavi, izlem süreci için, özellikle küçük yaştaki çocuklar için bizim için çok faydalı olacak. Ekip arkadaşlarımızla birlikte bu süreci inşallah güzel bir şekilde yürütmeyi planlıyoruz.
Nurayların oraya geç.